اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. وعلى اله واصحابه حق قدره ومقداره العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والاقمة للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Ve ala alihi ve sahbihi Ecma'in Ey dualara icabet eden Bize şah damarımızdan Daha yakın olan Esirgeyen, bağışlayan Lütfeden Allah'ım Ey yerleri ve gökleri yaratan Gizli ve açık her şeyi Hakkıyla bilen, mülkün ve Saltanatın ve bütün varlıkların Sahibi, gözden uzak gönle yakın her şeye kadir olan yüce Allah'ım ey hesap gününün sahibi rahmeti gazabından çok insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan ilk emri oku olan alemlerin Rabbi Allah'ım ey yalnızların en yakını tek başına kalanların dostu çaresizlerin yardımcısı fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merciği olan Yüce Rabbimiz. Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz. Bütün hamdü senalar sanadır. Övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış veya karışlar, dile getirdiğimiz, getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Böylece biz huzuruna geldik. Boynumuzu büktük. Ellerimizi sana açtık. Ey kerim ve rahim olan Rabbimiz. Kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, affına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz. Biliyoruz, layık değiliz. Yüzümüz yok. Hakkımız değil. Ancak biliyor ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok. Senden başka tutunacak ipimiz yok. Senden başka sığınacak kapımız yok. Senden başka kimsemiz yok. Biz seni istiyoruz. Maksudumuz sensin. Bütün isteğimiz senin bizden razı olmandır. Bize yar ve yardımcı olmandır. Ey yüceler yücesi, var ve bir olan Allah'ım, bana dua edin, duanızı kabul edeyim duanız olmasa neyinize kıymet edeyim buyuruyorsun. Bizim şu acizane, halisane duamıza icabet eyle. Bize zatına kul, Habibine ümmet olanlardan neyde? en güzel isimlerinle bize tecelli eyle ya Rabbi. Bize hakkı bilip hakkı tabi olanlardan, batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle bizi rızanı kazananlardan, rahmeti rahmana kavuşanlardan eyle. Bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yoluna koşanlardan eyle. Bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azat olanlardan eyle. Yalvarıyoruz, bizi cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, sevgili peygamberimize salatü selam, vesile, üstünlük ve yüksek dereceler ikram eyle onu vaat ettiğin makamı mahmuda nail eyle. Şüphesiz sen vadinden dönmezsin. Onun ehli beytini, ashabını ve onun izinle yürüyenleri her türlü ihtirama ve muhabbete nail eyle. Bizi iki cihan güneşinin sünneti seniyelerini yaşayanlardan eyle. Liva-ül Hamd sancağı altında toplananlardan, ona komşu olanlardan eyle. Onu derdimizin dermanı, karanlık gecemizin meşalesi eyle. Gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru eyle. Bizi onun yolunda şaşırmadan yürüyenlerden eyle. Fahri kainat Efendimizin şefaatine bizi de nail eyle. Bizi ona ümmet olma şeref ve şuurunu taşıyanlardan eyle Ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin affı seversin bizi ve bütün inananları affeyle hatayla işlemiş olduğumuz bütün günahları affeyle bize rahmetinle şerefinle bereketinle muamele eyle bize kereminle ihsanınla fazlınla ikram eyle bizi bağışlayarak bize merhamet eyle bize nasuh bir tevbe ve hidayet ihsan eyle. Tevbemizi kabul edip bizi mağfiret eyle. Allah'ım Kur'an-ı Kerim hürmetine onun bereketiyle bizi affeyle. Bizi Kur'an-ı Kerim'i okuyanlardan, anlayanlardan, yaşayanlardan eyle. Kur'an-ı Kerim'i dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, nuruyla ahirette şefaatçi eyle. Bize Kur'an-ı Kerim'in saadetini, selametini nail eyle. Bizi Kur'an-ı Kerim'in kerametiyle mükerrem eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi kötülükten uzaklaştıran ve kendisi de kötülükten uzak duranlardan eyle. Bize daima helal olan şeyleri nasip et ki harama düşmeyelim. İbadet ve taatinle meşgul olmayı nasip et ki günah ve isyana düşmeyelim lütuf ve ihsanını esirgeme ki senden başkasına muhtaç olmayalım ya Rabbi. Bizi son nefesimizde iman ile, İslam ile, Kur'an ile göçenlerden eyle. Kelime-i şehadeti söyleyerek buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek ruhlarını teslim edenlerden eyle ya Rabbi. Dar bekaya, aşk, ve heyecan ve neşe ile gidenlerden eyle. Bize ve sevdiklerimize güzel ölümler lütfeyle. bizi ölmeden önce ölenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, yaptığımız bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Hoşnutluğunu kazandıracak kusursuz kullukta bulunma imkanlarını lütfeyle. Bizi rızanı kazanmak için acele edenlerden, ameli salih işleyenlerden eyle. Hakiki iman edenlerden, yoluna yönelenlerden, emrine kulak verenlerden eyle. Birbirine karşı hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden, seni zikredenlerden ve sana şükredenlerden eyle. İyilik ve güzellikten yanı olan, hayır ve hizmetten geri durmayanlardan eyle. Bahtiyar kullarının amellerini işleyenlerden, muradına nail olanlardan eyle. Böylece bizi razı olduğun sevgili ve seçkin kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi nefsimizin çılgın istek ve arzularından muhafaza eyle. Bizi iyilik yaptığında sevinen, kötülük işlediğinde pişman olup af dileyenlerden eyle. Bizi nimetlerin karşısında nankörlük edenlerden değil, bol bol hamd edenlerden eyle. Bizi hidayete erenlerden, muttaki, muvahhid, mücahid olan kullarından eyle. Bizi senin yolundan malıyla, canıyla, ilmiyle, her şeyiyle cihad eden, son nefesinde şehadet şerbeti içen kullarından eyle. Bizi huzurundan boş çevirme, lütfunu nail eyle ya Rabbi. Allah'ım. Bize küfre açık kapı bırakmayan bir iman nasip eyle. Bize hayırlı ve huzurlu ömürler ihsan eyle. Umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle. Hayırları feth eyle. Şerleri def eyle. Sonumuzu hayr eyle. Sana hakkıyla kulluk edenlerden, affını erenlerden eyle. Doğruyu söyleyenlerden, yanlışa düşmeyenlerden eyle hakikatten şaşmayanlardan, doğru yoldan sapmayanlardan eyle. Ey Rabbimiz sen bizi doğru yola hidayet ettikten sonra kalplerimizi şevk ve şüpheye meylettirme. Ey nurlandırıcı Allah'ım, zatının, sıfatının ve Habibinin sevgisi hürmetine beni nurlandır. Allah'ım, sana tevekkül etmemizi ve yönelmemizi bize nasip et. Çünkü sen merhametlilerin en merhametlisisin. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Ancak sen varsın, sana tevekkül ettim.'' Allah'ım Kur'an'ı bize cehennem ateşine karşı örtü, cennette arkadaş ve bütün hayırlı işlerde rehber eyle. Rabbimiz, kabirde, kıyamet gününde, mahşerde ve sıratta bizi perişan etme. Amin. Allahümme, Rabbena atina fi dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena afirlî ve li vâlideyye ve lil mü'minîne hisab. برحمتك يا ارحم الراحمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين